Maya. Hiç değişmemişsin hakikaten.
Pardon, tanıyamadım.
Evren ben. Yıldızlı Otel'den.
Evren?
Ya Yıldız'la Faryalı'nın arkadaşı.
Ha, tanıdım.
Ne tesadüf değil mi? Biraz konuşalım mı?
Ben şimdi yorgunum, belki sonra.
Olur. Ben bu otelin müdürüyüm. Ne zaman istersen buradayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo Uzay.
Oh be çıtırık. Neredesin? Çok merak ettim seni.
Açamadım bir türlü. Dönemedim de, affedersin.
Bir şey mi oldu?
Yüz yüze anlatırım.
Tamam, geleyim hemen.
Yok, şimdi babam evde.
Alsın baban inşallah. Yenisini bulduğunda söylemiyorsan çok kırılırım bak.
Ne?
Hangi baban yani?
Babam Uzay, Asım.
Ha, o arada kızabiliyor evet. Ateşten bir şey çıkmadı mı? Suğa falan. Yalan mı oldu o işler?
Uzay, bak senin bu işte emeğin çok. Ama şimdi böyle telefonda olmaz. Ayrıca anlatacağım sana.
Of, çok merak ettim şimdi. Neyse tamam. Ben seni asıl sürprizimizin yaklaştığını söylemek için aradım zaten.
Annem mi?
Yani daha tam değil ama bir ipucu buldum.
Ne?
Ya iyice bir anlayayım, ben sana haber vereceğim.
Ya Uzay.
Ya merak etme çıtırık, o iş bende. Şimdilik sarı alarm. Kırmızıya geçtiğimizde yanındayım zaten.
Tamam, peki.
Tamam, öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Bunca yıl sonra yine aşık buldum onu. Merhaba demenin bir anlamı yok. Yaşlanmış.
Buyurun efendim, Bora Bey gönderdi.
Teşekkürler.
Akşam yemeğini benimle yemek istersen terasta bekliyorum.
Kızım. Güzel kızım, Yıldızım. Ne oldu yavrum? Hı?
Kelebek bir gün açık bir gün kapalısınız. Olmuyor böyle. Bir karar verin artık.
Bazı sıkıntılar vardı ama bundan sonra hep açığız.
Peki Allah kolaylık versin.
Afiyet olsun.
Şunları kessene.
Ya bir dakika, bir dakika, bir durun. Bir dakika. Bizim toparlamamız lazım. Tekrar ailemizi bir masanın etrafında toplamamız lazım. Konuşmayan konuşmasın. Ama oturup herkes yemek yesin lütfen ya.
Annemi enkaz gibi bıraktım.
Ben de abim.
Ben de Aslı'yı. Ama biz ayaktayız. Ha? Toparlamamız lazım tekrardan. En azından masanın etrafında herkes bulunsun. Ha? Annem bende, kelebek. Aslı da sende.
Bu durumda da Faryalı abi bende ama ne alaka?
Bu ne biçim bir dalma oğlum?
Şaşırtıyorum oğlum.
En çok da kendi şaşırtıyor olmalısın.
Ya siz bir dediğimi yapın ya, üf. Laf ebeli yapmayın.
Bu işi olsun. Ben de yarın şarkı söyleyeyim.
Kitleler de bunu bekliyordu biliyor musun?
E hatırlasana. Annemle babam kavga ederdi. Ben de onları barıştırmak için böyle şarkı söylerdim.
Ve onlar sana yapıyorlardı onu. Sen yattıktan sonra yine devam ediyorlardı.
Neyse. Yattıktan sonrası beni ilgilendirmez.
Hadi hadi hadi. Salatalık çıkarsana su.
Yedin bitirdin kendini be kızım.
Ne yapayım?
Ondan yana konuşuyorum sanma ama. Kızım, sen evini barkını kurduktan sonra olmuş o iş.
Sen söyleme böyle Bevzu. Belli ki varmış işte bir şey. Biliyordum ben.
Kızım ben bu çocuğu yıllarca gördüm. Sen de görürsün inşallah. Ne diyeyim?
Ben şu çayları taze.
Hoş geldin oğlum. İyi misin?
İyiyim iyiyim yenge.
Ben demeden gelmeyeydin keşke.
Duramadım yenge.
Ama şimdi konuşman için doğru zaman değil ki.
Konuşmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.